Fakir Çoban Emir, karşı köyün prensesi Gökçe'ye aşık olur ve evlenirler. Mutlu bir yuva kurarlar. Bir yıl sonra Adnan adında neşeli bir oğulları olur. Adnan, babası gibi doğayı çok sever. Adnan 8 yaşına geldiğinde en sevdiği şey köydeki çocuklarla oynamaktı. Özellikle Cem'le çok iyi anlaşıyordu. Bir gün Adnan ve Cem ormanda oynarken kaybolmuş küçük bir kedi yavrusu buldular. Çok yalnız görünüyordu. Adnan ve Cem, kediyi ailelerinin yanına götürmeye karar verdiler. Ona sevgi ve şefkat göstermek istiyorlardı. Yolda yaşlı bir teyze ile karşılaştılar. Teyze onlara iyilik kalpleri birleştirir evlatlarım dedi. Kediye süt verdiler ve onu beslediler. Kedi onlara sokulunca çok mutlu oldular. Kedi yavrusu iyileşti ve Adnan ile Cem'in en iyi arkadaşı oldu. Onlar da kediyi sahiplenmiş oldular. Adnan, bu deneyim sayesinde sevginin ve dostluğun ne kadar değerli olduğunu anladı. Onun ve Cem'in iyi kalpleri sadece kediyi değil, tüm köyü de sevinçle doldurmuştu.